Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bir bayanın artık üzüntüleri sona ermiş. Bazı gelişmeler olacak bir konuyla alakalı. 3 kişinin yardımıyla bir yerlere artık ulaşmış olacaksınız. Üçlü bir vade içerisinde bir kişiyle bir görüşme yapacaksınız veyahut yakın geçmişinizdeki bir görüşmenin artık bir şeylerin bir karar almasına neden olacak bir görüşme bu. Hayırlı bir şekilde böyle yüksek, uzun boylu bir bayan görüyorum. Hafif toplu bu bayandan iyi bir şeyler alacaksınız. Yani maddi manevi anlamda iyi bir şeyler sizi bekliyor. Beşli vade içerisinde sizin beklentilerinizin karşılığı alınacak. Yani her niye niyet ettiyseniz bu niyetinizin artık karşılığını alacaksınız. Burada iki kişinin bir kişi hakkında konuştuğunu görüyorum. Sürekli tartışmalar var bu konuştukları kişi hakkında. Ve bu kişiyle alakalı ya yüz yüze ya görüntülü sosyal medya ile alakalı bir fotoğraf veyahut böyle o kişi hakkında olan bir şeyle alakalı tartışma yaşanmış ve bu konu üzerine bazı gelişmeler olacak. Burada sizi çok veyahut siz birine çok methettiğiniz bir şeyleri hayal kırıklığına uğramışsınız veyahut sizi aynı şekilde bir başkasına methetmişler ve o kişi hayal kırıklığına uğradığını görüyorum. Ama ikili vade içerisinde bu konuyla alakalı çok güzel gelişmeler olacak. Sağlık açısından oturma pozisyonunda olan bir kişi görüyorum. Çok sıkıntıları var. Hem psikolojik hem de fiziksel rahatsızlıkları olduğunu görüyorum. Ama bazı aksaklıklar gelişmiş böyle maddi anlamda. O yüzden sağlığına iyi dikkat edemiyor. Ama yakın bir zaman içerisinde iyi bir gelişme olacak. Eğer ki böyle yüksek bir binaya gidecek. Çok odalı bir bina bu. Orada hayırlı haberler alacak. Biraz zor olacak başlangıçta ama Böyle eğer tutturabilirse, yani başlangıçta doğru yerlere gidebilirse devamı da gelecek hayırlı bir şekilde, her şey yoluna girecek arkadaşlar. Sizin öyle bir hayaliniz var ki o hayalinize ulaşamayacağınızı düşünebilirsiniz. Bazı anlar bazen böyle çok eminsiniz kendinizden de ama bazen öyle bir şey oluyor ki en ufak bir şeyde bile hayalleriniz yıkılmış oluyor. Ama isminde Ç harfi veyahut soy isminde Ç harfi bulunan bir yerle alakalı veyahut bir insan ismi olabilir bu. Bir konuyla alakalı bir gelişme olacak ve isminde M harfi olan bir kişi size çok hayırda bulunacak. Yani çok yardım edecek, yardım eli uzatılacak size. Şöyle 5-10 gün arayla ufak ufak kısmetleriniz var. Yani küçük de olsa biraz da olsa maddi anlamda yükselişlerinizi görüyorum. Harcamalarınıza dikkat edin derim. Çünkü öyle bir şeye harcama yapabilirsiniz ki daha iler, yani bu yapacak olduğunuz harcama şu anlık olmasa da olan bir şey. Ama bunu yapmayın derim. Çünkü daha ileride sizi sıkışık duruma getirebilir. O yüzden biraz daha zamana ihtiyacınız var ve birikime ihtiyacınız var. İlerleyen dönemlerde sıkıntı görmemeniz için bu paraya ihtiyacınız olacak. O yüzden daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. İsminde H harfi olan bir kişi, bir bayan, bu sizden yaşça küçük biri. Bu kişiyle alakalı bazı böyle rahatsız edici konular olmuş geçmişinizde ama bunları toparlayacaksınız. Çocuklarla alakalı sıkıntılar var. Bunları da çözeceksiniz. Aralarında bir böyle bir konu var çözemedikleri, yani hala çözümü bulamadığınız bir konu veyahut onlarla sizin aranızda çözemediğiniz bir konu var. İki kişi, bir erkek bir bayan oturup konuşacaklar ama uzlaşamayacaklar. Sonuçta her iki taraf da kendini haklı görebilir.
Ama belirli bir zaman içerisinde, yani bir gün 10 gün arası böyle bir olay gelişecek ve bu olay sonucunda ikisi de birbirine haklı olduklarını söyleyecekler ve uzlaşacaklar tabii ki de. Devlet dairesinde hayırlı bir işiniz olacak İnşallah. İstediğiniz, beklediğiniz haberi olumlu yönde alacaksınız arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.